Merhaba herkese, Fitness eğitmeni Arda ben. Bu video çok kısa olacak. Ee, karaciğer korumaya yönelik, karaciğer ve böbrek değerlerimizi korumaya yönelik diyeyim daha doğrusu. Özellikle bu kür döneminde karaciğerimi nasıl koruyabilirim, ne yapabilirim falan filan diye böyle sürekli e, düşünen, eden e, arkadaşlara, kardeşlere yönelik. Ama sadece e, kür işlerine giren değil, onun dışında normal, natürel anlamda sporunu yapan veya spor yapmasa bile, sedanter anlamda bile insanların e, uygulayacağı çok güzel, e, doğal, natürel yöntemlerden bahsedeceğim. E, çok kısa. Bunlar bilinmedik şeyler değil. İnternet ortamında e, bir sürü bilgiye ulaşabilirsiniz ama kısa bir videoyla bir de ben de e, kendi bilgi tecrübemden faydalanarak anlatmak istedim. Şimdi bildiğimiz üzere özellikle supplementler dahil, e, özellikle bu anabolik e, steroid kullanan sporcuların karaciğeri ve böbrekleri normal insanlara göre çok daha yorulacaktır. Çünkü vücuda bir baskı uyguluyorsunuz dışarıdan kimyasal alarak. Onun dışında mesela e, yoğun antibiyotik kullanan insanlar da olabilir. E, belirli başlı tıbbi e, ilaçlar kullanan kişiler de olabilir. E, ne bileyim, kolesterolü yüksektir, e, şeker problemi vardır, kilo problemi vardır. Bu tarz kişiler de olabilir. Hepimizin başta karaciğerimizi ve böbreğimizi e, korumamız, bu sağlığa dikkat etmemiz gerekmekte. Dolayısıyla kürlü olun olmayın. Söyleyeceğim şeyler karaciğeriniz ve böbreğinizi korumaya yönelik e, sizlere detay bilgiler olacağını düşünüyorum. Şimdi e, böbrekten başlarsak böbrek için e, sadece iki yol söyleyebilirim. E, ilaçlar, tıbbi ilaçlar vesaire belki vardır. E, onları ben bilemiyorum. Doktorlara danışmanız gerekiyor, hekimlere. Ama onun dışında en basit, en bilindik bol su tüketmek, tuz miktarını iyi ayarlamak, çok az miktarda tuz tüketmek. Yani bu uluslararası standartlarda günlük beş gram tuz tüketmek olarak geçmektedir. Yapılan son yıllardaki çalışmalara göre. O yüzden tuz birçok yerde mesela e, yasaklanmıştı. Önceden mesela restoranlarda vesaire böyle tuzluk tuzluk olurdu. Sonradan ne yaptılar? Sağlık Bakanlığı onları kaldırttı. Dediler ki paketle ufak böyle kişiye işte birkaç tane, o da fazla değil, böyle ufak paket tuzlar olacak diye iyi yaptılar. Şimdi bol bol tuz kullanmayın. Tuzu çok seviyor olabilirsiniz. Böyle kendinizi alıkoyamıyor olabilirsiniz. Benim için de mesela tuz biraz bağımlılık gibi. Özellikle monosodyum glutamat e, türevi, o Çin tuzu denilen ince kristalize tuz. E, onlar mesela daha çok böyle damakta böyle ne diyeyim size, e, damaktan böyle daha çabuk emilip daha çabuk böyle beyindeki o e, kısmı uyarıyor yani. Daha çok zevk veriyor size. Dolayısıyla daha çok böyle tuzlu tüketmek istiyorsunuz. Daha çok yemek istiyorsunuz. Neyse, e, tuz tüketimini kısıtlamanız gerekiyor. Bol su tüketmeniz gerekiyor. Onun dışında e, mesela mısır püskülü suyu e, kaynatılıp, öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam yine patates kabuğunun suyu. Yani bu tip böyle herbal, yani bitkisel anlamda şeyleri de e, neyse isim vermek yine doğru olmaz da e, ünlü böyle bitki uzmanları var biliyorsunuz. E, destekleyici e, tıp mı deniyor ona? Destekleyici tıbbi e, tedavi anlamında. Onların videolarından da öğrenebilirsiniz ya da internet kaynaklarından vesaire de bir araştırabilirsiniz. Ya da e, hekime de danışabilirsiniz, diyetisyene de danışabilirsiniz. Diyetisyenler de e, bu işin sonuçta eğitimini alan insanlar. E, şimdi böbrek konusu kısa, bu kadar. Karaciğere geçecek olduğumuz zaman karaciğer daha çabuk yorulan, tamam karaciğer kendini yenileme özelliğine sahip ama karaciğeri sürekli sürekli yorduğunuz zaman kalıcı hasarlar bırakabilirsiniz. Karaciğer yetmezliğine sebep olabilirsiniz ki bunu asla ve asla istemeyiz sağlık açısından hiçbir kimse için. Dolayısıyla karaciğeri büyük ölçüde korumamız lazım. Karaciğer bildiğiniz e, temizleme organı. Yani o kadar çok ağır metaller, ne bileyim e, toksin, e, yani zehir oluşturan maddeler vesaire hep karaciğere doğru stoklanmaya geliyor. Karaciğer temizlemeye çalışıyor hepsini. Dolayısıyla karaciğerinize sizler çok yardımcı olmanız gerekiyor. E peki nasıl yardımcı olabilirsiniz? En basit olarak yine bol su tüketimi. Onun dışında vitamin takviyesini, e, multivitamin olabilir. Onun dışında eğer tekli vitamin seçecekseniz de C vitamini, B altı ve B on iki türevi vitaminler. O ne ya? <laughs> Onun dışında D vitamini. Özellikle bu üç vitamin grubunu e, bol miktarda tüketmenizi tavsiye ederim. Özellikle C vitamini e, temizleyicidir. Mesela limon hem C vitamini açısından da zengindir hem de içerisinde bulunan e, limona ait bir özel asit vardır. <coughs> Pardon. Limonun içerisindeki asit temizleyicidir. İnanılmaz derecede gerçekten e, damar yollarınızı, e, dolaşım sisteminizi, aynı zamanda karaciğerinizi gerçekten temizlemeye yardımcı olacak büyük maddelerden bir tanesidir. Doğal bir maddedir.
Zaten temizleyici ürünlerde mesela işte bulaşık deterjanı olabilir, ne bileyim çamaşırla ilgili bir şeyler olabilir, yüzey temizleme vesaire. Bakın limonlu ürünleri çok bulursunuz. Çünkü limon asiti gerçekten çok kuvvetli bir sökücüdür, temizleyicidir. Limonlu su içebilirsiniz gün içerisinde. Nane limon olabilir, limon zencefil olabilir, sadece limonlu su olabilir. Ee, bunu tüketmenizi tavsiye ederim. Onun dışında enginar karaciğerin en büyük dostlarından bir tanesidir. En büyük temizleyicilerinden bir tanesidir. Enginar e, taze bulabiliyorsanız, elde edebiliyorsanız doğal şekilde e, tüketmenizi tavsiye ediyorum. Ama onun dışında ekstrakt halinde, yani ekst, e, ekstra halinde de böyle tabletlerle alıp tüketebilirsiniz. Ekstrakt formları da e, bol miktarda e, mevcut supplement olarak. Onun dışında deve dikeni özellikle spor camiasının vazgeçilmezlerindendir. Deve dikeni de yine doğada yetişen bitkidir. Deve dikeni de enginar gibi karaciğerin en büyük dostlarından, en büyük temizleyicilerinden, destekleyicilerinden bir tanesidir. Silmarin, silmarin olarak geçer yurt dışında. Ee, dünyanın neresine giderseniz gidin silmarin, yani deve dikeni, yani İngilizce adıyla da milk thistle, gerçekten e, inanılmaz nam salmış, popüler olmuş ve inanılmaz işe yarayan kuvvetli e, bitkisel tedavi yöntemlerindendir, takviyelerdendir. Onun dışında yine e, böbreğinizi korumak adına yapacağınız az tuz tüketimi yine vücuttaki su tüketimini, yani su tutumunu azaltacağından dolayı karaciğerdeki baskıyı da ister istemez indirecektir. Şeker tüketiminden ne olursunuz artık e, tamamen bırakamıyorsanız bile şeker tüketimini inanılmaz şekilde indirgemeniz gerekmekte. Çünkü şeker de her ne kadar insülini etkileyen esasında bir etken olsa da e, kalp damar sistemini de etkiliyor, karaciğeri de etkiliyor, böbrekleri de etkiliyor. E, beyni zaten büyük oranda etkiliyor. E, etkiliyor da etkiliyor. Dolayısıyla ne olursunuz bunları indirgeyin. Onun dışında yine hamur e, ürünleri, hamurlu gıdalar, ondan sonra e, çabuk kana karışan karbohidrat e, türevleri, yine onlar da e, şeker grubuna giriyor. Yine bunlar da insülini tetiklediği gibi insülini etkileyen şeyler ister istemez karaciğeri, pankreası da etkileyeceğinden dolayı yine e, size kolesterol olarak, yağlanma olarak geri dönecektir. E, yağlanma kolesterol de ne demektir? Karaciğerin üzerini yağ, yağ ile kaplıyorsun, baskı uyguluyorsun, yoruyorsun. Sistemin çalışmasına ister istemez mani oluyorsun.
Onun dışında e, N A C ürünü kullanılıyordu. N A C adı verilen e, tablet ürünü kullanılıyordu. E, sporcuysanız ve kür yapıyorsanız bunu tavsiye edebilirim. Onun dışında normal anlamda e, insanlara tavsiye etmiyorum. E, kür uygulaması yapmayan insanlara tavsiye etmiyorum. Onun dışında e, sabahları içeceğiniz aç karnına olabilir veya ne bileyim belki bir kahvaltı sonrası olabilir. E, bir Türk kahvesi olabilir. Yeşil çay, antioksidan özelliği gösteren şeyler e, muhakkak tavsiye ediyorum. Çünkü onlar da ister istemez karaciğerinizdeki yükü azaltmaya yönelik diüretiktir. Vücudunuzdan su atar. Diüretik olan şeyler ister istemez antioksidan özelliği taşıdığından dolayı karaciğerdeki o toksin yapan, zehir yapan maddelerin de uzaklaşmasına yardımcı olacaktır. Ee, omega her ne kadar kalp ve beyin başta olmak üzere dolaşım sistemi e, ağırlıklı olarak kullandığımız bir supplement ürünü olsa da e, omega esansiyel yağ asitleridir. Yani dışarıdan almamız gereken ve vücudumuz için inanılmaz derecede faydalı olan, hayati önem taşıyan yağ asitlerine sahiptir omega üç. E, kalp damar sağlığını olumlu etkileyen, temizleyen şey de ister istemez sonuçta karaciğerden de kan geçiyor, sirkülasyon oluyor. Oranın da yükünü azaltacaktır. Yine önem arz ediyor. Haberiniz olsun. Ee, onun dışında neler neler söylenebilir. Ee, bol miktarda kardiyo yapın. Kardiyo yapıp ter atmak, vücudunuzun nabzını belli oranda yüksek tutup terlemeyi sağlamak, vücudunuzdan yine o toksinlerin azalmasını, ağır metallerin azalmasını sağlayacaktır. Ee, eğer ki ne olursunuz önce kalp sağlığınızı bir kontrol edin, bir check-up'tan geçin. Eğer kalp sağlığınız yerindeyse, bir sıkıntınız yoksa çok şükür. Ondan sonra haftada bir olacak şekilde, belki iki olacak şekilde ama bir yeterli. Ee, kısa süreli bir sauna yapmanızı da tavsiye edebilirim size. Çünkü sauna yine e, vücuttan ter atarak deri yoluyla o terlemenizle birlikte yine vücuttan toksinleri, ağır metalleri uzaklaştıran, dolayısıyla karaciğerinizi ve diğer organlarınızın üzerindeki yükü azaltan e, olumlu e, şeylerden bir tanesidir, yöntemlerden bir tanesidir. Onun dışında neler söylenebilir? Ee, yeşillik tüketimi, az daha unutuyordum. En önemli şeylerden bir tanesi. Arkadaşlar, Bol miktarda yeşillik tüketin. Yani sebze tüketimi çok önemli. Ama bol miktarda yeşil sebzeler, yeşillikler tüketmek gerçekten çok önemli. Çünkü kandaki sirkülasyonu hızlandırır. Kan içerisindeki vitaminlerin ve diğer minerallerin, diğer fayda sağlayabilecek her ne varsa, buna protein de dahil, hepsinin hızlı taşınmasını sağlar sirkülasyon anlamında. Ve karaciğerinizde yine antioksidan, yani zehirleri, toksinleri uzaklaştıran bir etki sağladığından dolayı mutlaka ve mutlaka haşlanmış sebzeler, mutlaka ve mutlaka bol miktarda limonlu olabilir, şöyle güzel salatalarınızı eksik etmeyin. Ee, yeşilliklerinizi ne olursunuz eksik etmeyin. Gün içerisinde bir öğün dahi olsa ne olursunuz yemeye çalışın. Onun dışında e, zencefil gibi, e, kurkuma neydi kurkuma? Zerdeçal gibi e, gerçekten karaciğerde yine toksinleri uzaklaştıran, e, zehirli ağır metalleri uzaklaştıran e, doğal yine maddelerden faydalanmanızı tavsiye ederim. Kekik gibi. Ama bunları ne olursunuz sürekli sürekli kullanmayın. Bol miktarda dozunu kaçıracak şekilde de kullanmayın. Mutlaka bir hekiminize de düzenli olarak kontrol olun. Çünkü e, bunların anti etkisi de oluşabiliyor. Örnek veriyorum. E, sanırım Osman Müftüoğlu'nda, saygıdeğer e, Osman Hocam. Onun videosunda sanırım izlemiştim. Kanı sulandıran doğal takviyelerden bir tanesi olarak kekiği söylüyor. Ama kekiğin de sürekli sürekli kullanımı ve doz aşımında kullanımı, he, abartarak her yemeğe atayım, şöyle yapayım, böyle yapayım gibi kullanımları e, vücutta eğer kanama yatkınlığınız varsa kanamaların oluşmasına ve hızlanmasına e, neden olabileceğinden dolayı da ne olursunuz bu tip şeylerin kullanımında da aşırıya kaçmayın. Sürekli sürekli kullanma, yani haftada iki gün, üç gün az bir miktarda kullan, yeterli olacaktır zaten. Onun dışında e, yine arginin kullanımını söyleyebilirim. Şimdi şunu diyenler olabilir. Ya tamam, diğerlerini anladık da arginin ne alaka? Arginin işte bir amino asit türevidir. Damarları genişletir. İşte e, nitrik oksiti arttırır vesaire. E, bunun karaciğerle ne alaka? Şimdi söyleyeceğim ne alaka. Şimdi damarlarımızı genişletmeye yarıyor. Evet, bu bir amino asit. Evet. Arginin e, nitrik oksiti evet sağlıyor. Kan sirkülasyonunu hızlandırıyor. Evet. Ama burada kilit nokta şurada yatıyor. Şimdi siz kandaki o sirkülasyonu hızlandırdığınız zaman, kanın dolaşımını hızlandırdığınız zaman kandaki o bütün vitamin, mineral, bütün sağlıklı e, maddelerin geçişleri de hızlanıyor vücutta. Sirkülasyon da hızlanıyor. Dolayısıyla daha çok enerjiniz ol, ol, e, oluşuyor. Lan bazen de konuşamıyorum. Şu dilimi var ya, şey yapacağım ya.
Neyse, yavaşlatayım biraz. <laughs> Videoyu böyle kısa keseyim diye şey yapmaya çalışıyorum. Hızlı hızlı söylemeye çalışıyorum. Şimdi kandaki o hızlanış, sirkülasyonun hızlanışı vücudunuzda faydalı olan şeylerin vücutta daha çabuk, daha çok sirküle olmasını sağlıyor. Böylece enerjiniz de yükseliyor. Aynı zamanda e, ter atımınız da yükseliyor. E, bu da ne demek? Yine vücuttaki toksinlerin uzaklaşmasını sağlıyor. Yani her şey yüzde yüz doğrudan, e, mesela bir deve dikeni doğrudan karaciğeri etkiliyor. Karaciğere faydalı. Bir arginin doğrudan etkilemiyor. Ama dolaylı yoldan e, sizin vücudunuzda diğer noktalara yapacağınız o faydalı değişiklikler işte karaciğeri de etkiliyor. Karaciğerle beraber pankreası etkiliyor, insülininizi etkiliyor, böbrek sağlığınızı etkiliyor, beyin sağlığınızı etkiliyor, kalp damar dolaşım sağlığınızı etkiliyor derken bir bakıyorsun bütün vücuda fayda sağlıyor. Tabii yine arginin kullanımında da ne olursunuz e, damar e, tıkanıklığınız, damar daralmanız var mı? E, kalp e, sağlığınız ne durumda? Ne bileyim, ritim bozukluğunuz var mı? Gibi bütün bu kontrollerinizi, check-up'larınızı yaptırmadan e, afaki olarak ben bu videoda söyledim de işte e, kullanıp da ondan sonra başınıza iş alıp sonra da ben bu videoda duydum Allah belanı versin falan filan bilmem ne e, gibi şeyler söylenmesin. Ben hekim değilim. Ben sadece kendi bilgi ve tecrübelerimden yola çıkarak ve kendim birlikte çalışmış olduğum onca öğrencimden de beraber nasıl yaptıysak bu işleri, nasıl çalıştıysak onlardan yola çıkarak ben sadece faydalı olabilecek doğal takviyelerden bahsediyorum burada. Ama senin sağlık problemin varsa e sen kontrolünü yapmadan etmeden bırak benden dinlemeyi, internetten okuduğun makaleden bile bir şeyler uygulamaya çalışırsan kusura bakma ama çok büyük zararlar sağlayabilirsin kendine. Of, şu protein tozundan bıktım ya. Gerçekten şişkinlik yapıyor, gaz yapıyor. Böyle ara ara böyle şey geğirme iste- isteği oluşturuyor bazen gerçekten. Neyse, konu dağılmasın. Arkadaşlar bunlar tavsiye niteliğinde, özellikle kür yapan sporculara umarım faydalı olmuştur. Ama kür yapmayan, karaciğerini korumak isteyen herkese de e, önce sağlık kontrollerini yaptırmak, hekimlerine danışmak kaydıyla tekrardan parantez içinde altı çizili söyleyelim, uygulamalarını tavsiye edebilirim diye kısa kesmiş olalım. O zaman ne diyelim? Herkese sağlıklı sporlar.